Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İşçi Partisi Antakya ilçesi olan dokuzuncu kurultayı yaparız yerel iktidarlardan milli hükümete sloganıyla gerçekleştirerek İşçi Partisi Merkez İlçe Başkanı ve Yönetim Kurulu'nu belirledi.
Ederiz, aklanmıştır. Mali raporun okunması için teşekkür ederim, aklanmıştır.
Antakya Öğretmen Evi'nde gerçekleştirilen olağan dokuzuncu kurultayı Divan Başkanı Emirhan Güçlü yönetiminde gerçekleştirdi. Kurultayın açılış konuşmasını yapan Başkan Emirhan Güçlü, bütün Türkiye'de ses getiren Savaşa Hayır İşçi Partisi Öncü Kadınlar Mitingini gerçekleştirdik. T G B ve Kardeşlik Platformu'nun gerçekleştirdiği eylemlere bütün gücümüzle destek verdik dedi.
dokuzuncu olağan kongremize bağlı olarak Hatay'da ve ilçelerinde kongrelerimizi gerçekleştiriyoruz. bir Mayıs'ın arkasından on dokuz Mayıs'ta iki yüz elli bin genci yürüten bir Atatürkçü gençlik artık Türkiye'de Türk milletinin kaderine el koyan hareketi başlattı.
Emirhan Güçlü'nün başkanlığında gerçekleştirilen kurultayda daha sonra çok sayıda İşçi Partisi üyesi açıklamalarda bulunup birlik ve beraberlik mesajı verdiler.
Atatürk'te birleştiği için İşçi Partisi diyorum.
Eleştirilerimi ve yapılması, önümüzdeki dönemdeki yapılması gerekenleri söyleyeceğiz.
Sizin desteklerinizle birlik ve beraberlik içerisinde e, çalışmak istiyorum.
Ben çalıştığım sürece yanlışların, yapılmayan şeylerin arkasında olmaktan gurur duyuyorum.
Yapılan konuşmaların ardından çalışma mali raporu gibi gündeme ilişkin maddeler görüşülüp karara bağlandı. İşçi Partisi Antakya İlçesi dokuzuncu Kurultayı'nda tek liste halinde çıkan başkan ve yönetim kurulu üyeleri seçildi. İşçi Partisi Antakya Merkez İlçe Başkanlığı'na Sevgi Soydinç gelirken yönetim kuruluna ise Müzeyyen Ekşi, Mehmet Fatih Abay, Sait Aldıç, Bülent Aslan Yürek, Savaş Günay, İbrahim Yılmaz, Mustafa Dağlı seçildi.